Birileri diyorlar ki efendim İslam hoşgörü dinidir. Hadi oradan diyorum ben yazımda. Yalan söylüyorsunuz. İslam hoşgörü dini değildir. İslam kötülüğü hoş görmez. İslam yanlışlığa hayat hakkı tanımaz. İslam bir yanlışlığı gördü mü onu düzeltmeyi emreder. Öyle değil mi? Bir yanlışlığı, bir tersliği, bir kötülüğü, bir günahı gördüğünüz zaman elinizle düzeltin diyor Peygamber Efendimiz. Müdahalecidir Müslüman. Müsamahalı değildir. Müdahale, müdahale eder, yaptırmaz. Diyor ki İmam Gazali, adamın elinde içki şişesini görürsen alırsın, kırarsın. Emri maruf, nehy münker bir farzdır. Yani iyi olan şeyi emretmek, kötü olan şeyi efendim yasaklamak, yaptırmamak önemlidir. İslam müsamaha dinidir, hoşgörüdür, hoşgörü dinidir demek yalandır, yanlıştır. Ya cümleyi tam kurmalı, efradını cami, ağyarını mani olarak tam söylemeli cümleyi. İslam her şeyi hoş görmez. İslam hoşgörü dini değildir. İslam haktan yana tarafgirlik dinidir. Hakkın tarafını tutar ve hak için mücadele eder. Millet bunu anlamıyor. Anlamayınca ne oluyor? Zarar oluyor. Hoş görüyor, her şeyi hoş görüyor. Suistimali hoş görüyor. Yalancı politikacıyı hoş görüyor. Çirkin neşriyatı hoş görüyor. Haksızlığı, hırsızlığı hoş görüyor. Olmaz. Bunlarla mücadele eder Müslüman. Mehmet Akif ne diyor? Çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. Yani bir şeyler olur alt alta üst üste bir gürültü bir patırtı ama çiğnensem, çiğnen, çiğnesem, çiğnensem de hakkı tutarım kaldırırım diyor. Hakkın kalkması lazım. Bayrağın burca çekilmesi lazım. Kötülüğe müsaade edilmemesi lazım. Kötülüğün engellenmesi lazım. Kötülük engellenmezse toplum batar, gemi batar. Biz öyle yalan dolan şeyleri kabul etmiyoruz.